Sual, huyu değişir mi? Cevap, huyu değişir mi? İnsanın huyunu bırakıp, başka huylu olması mümkün müdür? Bu mesele üzerinde muhtelif sözler, birbirine muhalif fikirler varsa da, hepsi üç merkezde toplanabilir. Bir insanın ahlakı hiç değişmez. Çünkü huy, insan gücünün değiştiremeyeceği bir varlıktır. İki huy iki türlüdür. Birisi insanla birlikte yaratılmıştır. Bu huy değiştirilemez. İkincisi, sonradan hasıl olan alışkanlıktır. Buna adet denilir. Bu huy değişebilir. Üç ahlakın hepsi sonradan elde edilir ve değiştirilebilir. Harici tesirlerle değişebilirler. İslam alimlerinin çoğu bu üçüncü fikir üzerinde birleşmektedir. Peygamberlerin Aleyhissalam dinleri bu sözün doğruluğuna dayanmaktadır. Tasavvuf büyüklerinin, din alimlerinin talebesine terbiye için koydukları usuller bu sözün ışığı altında işlemektedir. Alimlerin çoğuna göre herkesin ahlakı değişebilir. Hiçbir kimsenin huyu yaratılıştaki gibi kalmaz. Sonradan değişebilir. Ahlak değişmeseydi peygamberlerin aleyhissalam getirdikleri dinler faydasız, lüzumsuz olurdu. Alimlerin söz birliği koymuş oldukları terbiye ve ceza üssüleri abes olurdu. İslam Ahlakı kitabı sayfa 126. Kaynak: www.dinimizislam.com